Benle oyun oynayalım mı? Ha. Evet. Demir'ciğim ne yapıyorsun oğlum bakayım burada? Golyimle oynuyorum babacığım. Demir o gol yüzünden daha önce başımıza neler geldi hatırlamıyor musun oğlum? Ha. Ya bir şey olursa? Bir şey olmaz baba bir şey olmaz. Ben dikkatli oynuyorum oğlum ben. E hadi inşallah dediğin gibi olur oğlum. Tamam ben içerideyim görüşürüz sonra o zaman. Hadi hoşçakal. Sen ne nesin öyle? <laughs> ah, Gori, ben sana demiştim Demir değil mi? <laughs> goril oldun sen şimdi. Ya git, git buradan, git. <laughs> git. Ha? Çık buradan, çık. <Gülüyor> <Gülüyor> ne yapacağım ben ya? Demir goril oldu. Eyvah, eyvah kapıyı zorluyor. Ben hemen doktoru arayayım olmadı. Alo, Alo doktor bey. Çok acil bize gelmeniz lazım. Demir gorile dönüştü. Ha? Aa kapı çalıyor. Oh! Bu da. Aa, bu da ne? Git başımdan. Hakan Bey bu da ne? Ha? Doktor geldi. Doktor geldi. Aa goril to Doktor gel. Gir, gir, gir. Öyle. Doktor durum bu ah. oyuncağıyla oynuyordu daha evvel bu gorile dönüşen oyuncaktı yine evet. yine aynı oyuncak gorile dönüştürdü ama demiri dönüştürdü bu ah. sefer ama çok hırçın çok hırçın ne yapacağız buna? Ah, bilmiyorum ne yapmamız lazım? Buna bir iğne falan yok mu? Ha? Bir sakinleştirici iğne deneyebiliriz şansımızı. Hazır mısın? Hazırım aç. Açıyorum. Gel buraya goril gel ah. gel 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 hadi hadi. Ah. Hadi işe yarayacak mı acaba? Aa daha da çok kötü oldu bu. Hayır. Hayır, be! kaçıyorum. Hayır, gitme doktor dur. Hayır, hayır. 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 Gel buraya. Gel ıı! buraya! doktor. Sen kapıyı aç, bunu dışarı atalım tamam, tekrar. Tamam. Gel buraya görüyüm. Oh. Gel, gel, gel. Gel, Hayır, kapan, çabuk kapat. Çabuk kapat. Ne yapacağız ya. İyice azlı çocuk. İyi düşüneyim. Bir tane kolye var. Zihirli bir kolye. Ha? Bir kolye mi? Evet onun şey sakinleştirme <laughs> özelliği var. Daha evvel mide ablası yapmıştı onu <gülüyor> sinirlemişti. <gülüyor> o kolyeyi takarsak belki düzelebilir. Doktor buldum kolyeyi. Hemen bunu takarsak büyük ihtimalle kurtaracağız gibi. Takabilecek miyiz peki? Bilmiyorum. Aç kapıyı gelsin. Tamam. Aç. Bir, Aç. Iki, Aç. Iki, Aç. üç. Ağ. Gel buraya. Gel buraya. Ha? Al bunu takacağım sana. İyileşmen lazım artık Demir. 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 Demir kendine gel. Demir. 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 İyi misin oğlum? Baba kurtul. Ne oldu bana? Oh, çok şükür. O maymunla oynuyordun ya gorille. Evet. O goril yüzünden tekrardan sen gorille dönüştün biliyor musun? Ha! Ve bu kolye kurtardı seni. Nida ablam bunu daha evvel sihirlemişti hatırlıyor musun? Evet. Bunun sayesinde kurtuldun. Ha? Bir daha o gorille oynamak yok tamam mı oğlum? Tamam babacığım. Ye